Henüz Şener Şen yokken Hababam sınıfının ilk Badi Ekrem'i oydu. Çok kısa bir rolü olduğu için akılda kalmadı. Filmleriyle şahsiyeti arasında büyük farklılıklar vardı. O sevecen, tatlı tatlı gülümseyen, gülücükler saçan adam rol yaptığı filmlerde bizi çileden çıkartır, bazen de sinir küpü ederdi. Polis, subay, zabıta, köşk sahibi, zengin baba, fabrikatör rolleri çok yakışırdı ona. Baba Bizi Eversene de Barış Manço'nun onu delirttiği sahnelerse daha dün gibi akılda. Sanırım onu en çok Kemal Sunal ve Şener Şen çileden çıkarmıştır. Şimdilerde onu fötür şapkası, elinde bastonu, hafif kambur sırtı ve yavaş adımlarıyla görsek de bir zamanların iri yarı dev cüsseli adamıydı. Gülen Adam, Kapıcılar Kralı, Tosun Paşa, Zübük, Çarıklı Milyoner, Namuslu, Milyarder ve Çıplak Vatandaş gibi efsane yapımlara renk kattı. Bu hikayemizde 90'lı yaşları deviren, yaşayan bir Yeşilçam çınarından bahsedeceğim sizlere. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Özel istekleriniz ve fikirleriniz için bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Keyifli seyirler.
Bu dansı bana lütfeder misiniz Ekselans?
Sizinle dans etmek benim için şereftir kraliçem.
Bilge Zobu ya da tam adıyla Mehmet Bilge Zobu 1 Eylül 1932 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Şanslıydı çünkü dayısı dönemin büyük tiyatrocularından Vasfı Rıza Zobu'ydu. Annesiyle babasının evlendiği zamanlarda soyadı kanunu yoktu. Sonradan iki aile de Zobu soyadını aldı. Dayısıyla aynı soyadı taşımasının sebebi de buydu. Ailesi sinema ve tiyatronun içinde olacaktı her zaman. Yeğeni Melike Zobu da 80'li yıllarda ses getirmiş, büyük projelerde yer almış iyi bir oyuncuydu. Bilge Zobu ortaokul ve lise yıllarında tiyatro içinde yer almaya başladı. Bunda Haldun Dormen'le tanışmasının etkisi büyüktü. Tiyatroda yer alması için Bilge Zobu'yu ikna eden Haldun Dormen'di. 1950'li yıllarda tiyatroyla beraber sinemaya da adım attı. 1956 yılında Haldun Dormen'in sahibi olduğu Cep Tiyatrosu'nda Bir Evlenme isimli oyunla ilk kez izleyicilerin karşısına çıktı. Cep Tiyatrosu o yıllarda amatör işler sergilese de Bilge burada büyük tecrübeler kazandı. Hemen bir yıl sonra yani 1957'de Ebediyen Seninim isimli sinema filminde yer aldı. Ahmet Üstel'in hem senaryosunu yazdığı hem de yönetmenliğini yaptığı bu filmde Kenan Pars, Sibel Göksel, Temel Karamahmut, Hulusi Kentmen ve Nubar Terziyan gibi isimlerle oynadı. 1958 yılında bir süre Adana Şehir Tiyatrosu'nda çalıştı. Hemen akabinde aynı yıl İstanbul Şehir Tiyatrosu'na girdi. Tiyatroda çok aktif olduğu için sinema biraz daha ikinci planda kaldı onun için. Ama yine de bu yıllarda önemli projelerde yer aldı. 1950'lerin sonunda Atıf Yılmaz'ın yönetmenliğinde Yaşamak Hakkımdır filminde yer aldıktan sonra yine aynı zaman diliminde Nurhan Nur, Ali Ekdal ve Yılmaz Güney ile Bu Vatanın Çocukları isimli filmde göründü. İleriki dönemlerde sinemada çok yer alamadığı için üzüntüsünü dile getirse de çok akılda kalıcı rollerde baş karakter oyuncusu oldu. Dönemin en büyük sinema oyuncuları olan Fatma Girik, Cüneyt Arkın, Kemal Sunal, Şener Şen, Şevket Altuğ, Kadir İnanır, Tarık Akan, Türkan Şoray, Filiz Akın ve Hale Soygazi gibi isimlerle defalarca kamera karşısına geçti. Sinemada bu kadar başarılı olmasının sebeplerinden biri de Saim Alpago'ydu. Çünkü ilk ciddi tiyatro eğitimlerini ondan aldı ve bu ruh halini de sinemaya yansıttı. Salih Tozan ve Cahit Irgat gibi kadrolu oyuncuların arasından zamanla sivrilmeyi de başardı. Son durağı İstanbul Şehir Tiyatrosu oldu ve burada 2006 yılına kadar ara vermeden çalıştı. O yıl emekli olsa da bazı dizi ve filmlerde konuk oyuncu olarak yer almaya devam etti. Tiyatroda ise neredeyse yarım asırdır devam eden Lüküs Hayat oyununun yıllar boyunca değişmeyen isimlerinden biri oldu. Sadece oyunculuğuyla değil, yaptığı seslendirme işiyle de sinemaya önemli katkılar sağlar. 1960'lı yıllar tiyatro alanında dolu dolu geçse de beyaz perdede durgun geçer. 60'lı yıllarda Kızıl Vazo, Ah Güzel İstanbul ve Vur Patlasın Çal Oynasın yapımlarında yardımcı oyuncu olur. 1970'li yıllarda sinemayla daha iç içedir. 1975 yapımlı Hababam sınıfında beden eğitimi hocasını canlandırdıktan sonra Baba Bizi Eversene filminde Sami Bey karakteriyle kendini epey bir sevdirir. Yeşilçam filmlerinin ardı ardına çıktığı bu yıllarda Öyle Olsun filminde gazete sahibi, Kapıcılar Kralı'nda Zafer Bey, Mavi Mercedes'te Baba, Tosun Paşa'da Kumandan, Bizim Kız'da Köşkün sahibi, İbo ile Güllüşah'ta Gülşah'ın babası rollerinde oynar. Bunlar haricinde Nereye Bakıyor Bu Adamlar, İşte Hayat, Tantana Kardeşler, Hayat Bayram Olsa, Ateş Parçası, Minik Serçe ve Tatlı Melek gibi filmlerde konuk oyuncu ya da kısa rollerde görülür. Hiç başrolü yoktu belki ama zihinlere kazınan rolleri vardı. Mutlaka hepimiz hatırlarız onun rollerinden bazılarını. O dönemde ne kadar az kazanç sağlasalar da başarılı işler çıkardılar. Bunun sebeplerinden biri de aile ortamının olmasıydı. Set işçisi, oyuncusu, yönetmeni hep birlikte yemek yer, hep birlikte aynı servise binerlerdi. Ve en önemlisi işini herkes severek yapardı. Ancak yıllar içinde üzüldüğü zamanlarda olacaktı Bilge Zobu'nun. Özellikle arkadaşlarının yaşadığı yoksulluğu görmesi, onlara verilen değerin neredeyse hiç olmaması ve son yıllarında yaşadıkları zorluklara şahit olması onu derinden yaralar. Hatta şöyle diyecekti: Sinema kocaman bir çukur. İnsanlar yıllarını verse de bu işe sigortaları bile olmamıştır. Dönemin şartları gereği bu durum dile dahi getirilemezdi. Sigorta işleri falan yıllar sonra gündeme geldi. Konuşamazdık o zamanlar.
Sosyal haklarımıza çok uzun zaman sonra kavuşabildik. Bazı öncü isimlerin sayesinde Yeşilçam oyuncuları emekli olup hayatlarını düzene sokabildi. Ümit Utku bu isimlerden bir tanesidir. 80'lerde darbe sonrası sendikalar bile yoktu. Bırakın sendikaları, oturup konuşabilecekleri yerleri bile yoktu. Herkes her şeyi devletten beklese de devletin de çok el uzattığı söylenemezdi. Gazi'nin izinden gitmeli ve muasır medeniyetler seviyesine ulaşmalıyız. O seviyeye ulaştığımızda daha iyi şartlarda yaşayacağımıza, haklarımızın daha iyi korunacağına eminim.
Bu kerataya artık güven olmaz, kendisini adım adım takip ettirin.
Başüstüne efendim.
Zor çalışma şartlarına rağmen 80'li yıllar en hareketli dönemleri olur. Gırgıriye'de Şenlik Var, Talih Kuşu, Baş Belası, Çarıklı Milyoner, Namuslu, Çıplak Vatandaş, Tapılacak Kadın, Milyarder, Ah Bir Çocuk Olsaydım ve Gülen Adam gibi komedi ve dram filmlerinde önemli roller üstlenir. Dizilerin 80'lerde yaygınlaşmasıyla birlikte Duvardaki Kan'da Mustafa Abdülhalim, Lüküs Hayat'ta Rıza Bey, Çalı Kuşu'nda da öğretmen rollerini canlandırır. 90'larda Bizim Mahalle, Taşların Sırrı ve Şaban Askerde gibi birkaç projede yer aldıktan sonra inzivaya çekilir. Bunda eşinin vefat etmesinin de etkisi vardır. Bilge Zobu'nun yaptığı evlilikten bir de oğlu olur. Gözlerden uzak bir şekilde hayatına devam ederken onu son olarak 2007'deki Beyaz Melek filminde Yaşar karakteriyle görürüz. Sonra çok uzun bir süre sessizliğe bürünür. Onu sevenler, onu merak edenler vardır. O da bu sevgiye karşılık verip sosyal medyadan iyi olduğu haberini yayınlar. 2022 yılındaysa doğum gününde ona bir sürpriz yapılır. 90. yaş gününde eski dostları, arkadaşları ve sevenleri onu ziyaret eder. Bu büyük buluşmada Zihni Göktay'la çekindikleri fotoğraf yaşayan son devlerin ne kadar kıymetli ve önemli olduğunu gösterir bize. Şöyle der kutlamada Zihni Göktay: yarım asrı aşkın dostluğu, arkadaşlığı bu. Güzellikler evinde dünya görüşü olarak genel kültürünü örnek aldığım bir İstanbul beyefendisidir Bilge Zobu. Sağlıklı, nice güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Uğurtan Atakansa Bilge Zobu ustamız, övüncümüz, değerlimiz, sevecenliğimizdir. Sanat dünyamızda tek bir kişinin bile yüreğini kırmamıştır. Her sanatçının da Bilge abimizle ilgili güzel bir anısı vardır. Esenlikler içinde olmasını diliyor, alkış çiçekleri sunuyorum sözlerini dile getirir. Oldukça yaşlandığı görülen Bilge Zobu'ya ise sevenlerinden mesaj yağar. O kadar eziyet ettin Abdi'ye, ne olacak şimdi? Albayım, size ne oldu albayım? Çakı gibi askerdiniz. Sinirli ama tontondu, hala aynı gibi yorumlar onu da mutlu eder. 93 yaşındaki usta isim son olarak Nişantaşı'nda görüntülenir. İlerleyen yaşına rağmen alışverişini bile kendisi yapar. Bilge Zobu neler yapıyorsunuz diye soran muhabire, eşim vefat ettikten sonra tüm yük bana kaldı. Hayat her şeye rağmen güzel, yaşamaya değer. Artık projelerde yer almıyorum. Zaten teklif de gelmiyor. Ama kimseye sitemim yok. Kimseye kırgın ve üzgün değilim diye cevap verir.
Bilge Zobu geçmişten bize kalan asırlık ustalardan bir tanesi. Ayaklı bir kütüphane, bir anı deposu bizler için. Biz de bu özel isme sağlık dolu, huzurla geçen yıllar diliyoruz. Siyah beyaz ekranlarda başlayan macerası dijital mecrada bile devam eden, gülen yüzüyle rollerinden apayrı bir şahsiyete sahip olan, kusursuz kullandığı mimikleriyle bazen çileden çıkarıp bazen de kahkahalara boğan, hala hayattayken ellerini öpüp kıymetini bilmemiz gereken bir Bilge Zobu geçiyor bu hayattan.